İleride hayal ettiğiniz bir şey var mı?
Ben doktor olmayı isterdim.
Doktor olmayı isterdin.
Hı hı.
E olabilirsin canım.
Evet, çalışırsak olur.
Yani çok istiyor musun?
İstiyorum.
Mesela ne doktor olmak istersin? Hangi branş?
Ee, cerrahi olmak isterdim.
İngilizce ile alakalı İngilizce öğretmeni vesaire olmak istiyorum.
Aa, İngilizce seviyor musun?
Hı hı.
Küçük küçük böyle kız çocukları.
Hı hı. Hı hı.
Onlara sordum. Dedim ki ya belediye başkanı yok. O dedi, kızdan dedi belediye başkanı olur mu dedi. Hiç belediye başkanı olmak isteyen yok mu ya?
Kızdan belediye başkanı olur mu?
Olur, neden olmasın? Vali de olabilirsin, belediye başkanı da olabilirsin. Belki bir gün cumhurbaşkanı olabilirsin, bakan olabilirsin. Ülkenin en tepesinden en aşağı noktasında kadınlarımız, hanımefendiler görev alıyorlar.
En aşağı. Hı. Aynen.
Almalıdırlar da. Yani ben hanımların olduğu yerde bereket olduğuna inanırım. O yüzden sormak istememin sebebi de o. Aslında genelde kız çocuklarına bunları daha çok soruyorum.
Hı hı.
Ee, yani ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Ee, umudum da hep böyle biraz da tabii ki doktorluk, öğretmenlik çok kutsal bir meslek.
Hı hı. Hı hı.
Buna hiçbir şey değişim yok.
Hı hı.
Ama hani böyle biraz daha ya mesela vali olayım, kaymakam olayım.
Hı hı.
Evet.
Ya belediye başkanı da olabilirim ya, siyasette yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yani.
Abi ol tabii ya, ne güzel
Hı hı.
Tabii.
ya.
Ne güzel.
Hatta hedefini yüksek tut.
Aynen.
Cumhurbaşkanı olmak istiyorum de.
Hı hı.
Bakan olmak istiyorum de.
Hı hı.
Ülkemi daha iyi noktalara getirmek için çaba sarf etmek istiyorum de.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Gayret sarf etmek istiyorum de.
Tabii.